Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 30 Ocak Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki yerli yarış programımıza devam ediyoruz. İzmir ve Antalya'da. İzmir'de 7 koşulu programımız var. Antalya'da 8 koşulu. Yani ikisi de tek altılı bir programımız var. Fazla da vaktinizi almadan hemen yarış programımıza geçelim. Antalya şablonu videonun sonunda yer alacak. Bunu da belirteyim. Bu arada arkadaşlar like'larınız bayağı azaldı. Yorumlar zaten hani belirli kişiler yapıyor. Onun dışındakiler yapmıyor. Hani bir like, bir emoji yapsanız hani inanın herhangi bir zarar olmaz. Zaten emoji yaptığınız zaman ücret kesmiyorlar arkadaşlar. <laughs> Bunu merak etmeyin yani. Hani dersiniz ya bazı arkadaşlar da ya ben bunu yaparsam para kesiliyor mu diye. Yok yok, alakası yok. Ücretsiz arkadaşlar, ücretsiz. İstediğiniz kadar bakın, ücretsiz. Yazın ücretsiz ama tabii kötü şeyler yazmayın. Gelelim bugünkü koşu programımıza. Günün birinci koşusu saatler 15'te başlıyor. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışıyla tabii 7'li plasinin de başlangıç ayağı olan bir koşu. 9 tayın yer almış olduğu koşuda 8 ve 9'un da ekür olduğunu görüyoruz. Ben burada ekürleri 9 nolu Tolga Reis ve Süper Berk yani 8 nolu Safkanlı diğer rakipler oranla biraz daha ön planda tutuyorum. O yüzden 7'li plase için ekürleri yani 9 nolu Tolga Reis ve 8 nolu Süper Berk ekürlerini tek olarak önereceğim. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap 15, dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1900 metrelik kum yarışı ile 4 ve 8'in ekürü olduğu 9 safkanın yer almış olduğu bu günün ilk ayağında ben önce 3 nolu Ceylan Mazen'le başlayacağım. Bu Atasoy temsilcisi oldukça uygun kilosuyla İbrahim Sefa Söğüt'le yakalamış olduğu güzel formuyla benim biraz daha ön plana aldığım isim oldu. 3 nolu Ceylan Mazen. Daha sonra 1 nolu Özgün Sultan, bu Özgün Han temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine yeni yıla kazanarak girdi. Güzel de bir form yakaladı. Hazırlıkları da oldukça iyi. Ben bu safkanı da bu gruba dahil ettim. Tabii bir de Altınoğlu Türkan Hanım'a da dikkat etmek lazım bu Orçun temsilcisine. Onur Atmacalı yine uygun kilosu var ve safkan da bu aralar bayağı kendini toparlanmış gözüküyor. Uzun mesafelerde de etkili koşabilen bir isim. O yüzden ben bu ilk ayak için 3-1-6 sıralaması önereceğim. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Günün 3. koşusu Altılı Ganyan ikinci ayağında handikap 17, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışına geldik. 13 safkanın yer almış olduğu koşuda 8 ve 13'ün de ekürü olduğunu görüyoruz. Ben burada 3 nolu İlayta ile başlayacağım. Bu Emirhan temsilcisi Görkem Özçelik'te biraz ağır kilosuna rağmen çok güzel bir form yakaladı. Arka arkaya 4 yarışını kazandı. Hatta son yarışını tek olarak önermiştim. O gün de favori değildi. Bayağı da yani plase sürpriz karışımı gibi bir şeydi ama çıktığı gibi yine yarışı kazanmasını bildi. 39 günlük arası var. Yine safkan fazla sıkıştırılmıyor. Bence en doğrusunu yapıyorlar. Benim de bugün küçük ve alternatif kuponlar için bir tek adayım oldu. 3 nolu İlaytay.
Görkem Özçelik'te. <clears throat> Ama yanına at yazabilir miyiz? Tabii ki yazabiliriz. Bu sefer ben yana birkaç safkan önereceğim. Bunlardan birisi Altınoğlu Kara Korsan, 9 nolu Barın Bey, bir de 7 nolu Şah Sekin olarak önerebileceğim isimler. Önceliğim 3, daha sonra 6, 9, 7. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldik. Şart 2, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışına. 10 safkanın yer almış olduğu koşu yine çok denk safkanların bir arada olduğu bayağı da etkili bir güzel bir yarış bizi bekliyor. Ben önce Altınoğlu Demir Nihat'la başlayacağım. Bu Gürgökçe temsilcisi Enes Üstün'le güzel bir form yakaladı bu yıla. Gerçekten iyi bir formda giriş yaptı. Önce ikincilik, arkasından güzel birincilik ve bu yarışta fit durumda gelen bir isim. Yine çıktığı gibi yarışı kazanabilecek kabiliyetli olan bir isim. 8 nolu Kudretli Tay, bu Kazberk temsilcisi Muhammed Birbigin'le her ne kadar bu yıl koşmuş olduğu 3 yarışta tabela dışı olsa da bu safkan iyi yerlerde koştuğunu da unutmamak lazım. Ve her geçen gün formunu da yavaş yavaş da olsa bulmaya başladı. Bence bu safkanın da iyi bir isim yazmakta fayda var. Tabii 10 nolu Uzun Mehmet, bu turbo temsilcisi Ali Can İnci de son üçüncülüğü gayet iyi bir grupta elde etti ve kısa mesafede. Normalde bu safkanı ben uzun mesafelerde yazıyorum ama bu safkanın böyle mesafelerde de güzel yarışları var. O yüzden formunu bulmuşken 10 nolu Uzun Mehmet'i yazmadan geçmek olmaz. O yüzden ben de önceliği 6, 8, 10 nolu safkanlara verdim. Ama yana kimler yazabiliriz? 185 günlük arasına rağmen iyi hazırlıklarla gelen 4 nolu Neverland, bir de 5 nolu Aksuan'ı ilave edebiliriz. Önceliğim 6, 8, 10, daha sonra 4 ve 5 nolu isimler. Günün 5. koşusu altılı ganyan 15, handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuya baktığım zaman 6 safkan yer alıyor. Son iki yarışını arka arka kazanarak güzel bir form grafiği yakalayan ve güzel dereceyle de bu yarışa girecek olan 4 nolu Esrarengiz, bu King Cup temsilcisi Mustafa Çiçek'le güzel çalışmalarıyla da ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden tek olarak önereceğim 4 nolu Esrarengiz'i Mustafa Çiçek ile. Günün 6. koşusuna geldik. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışına ve 10 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman yine güzel taylar var ve güzel formlar yakalamaya başladılar. O yüzden buraya biraz dikkat etmekte fayda var gibi gözüküyor. Benim önceliğim 5 nolu East Sonata. Bir piyano Sonata temsilcisi olan safkan Gökhan Gökçeli start alıyor ve sezona 3. yarışında güzel bir ikincilikle giriş yapan ve formunu yükselten, idmanlarında da belirgin aşamayı bence geldiğini gördüm. 5 nolu East Sonata bende biraz daha ön planda. 6 nolu Hasan Dağ mavi gözlü dev temsilcisi de Erhan Aklı'yla yine 3 yarışı da birbirinden tatminkar. Bu safkanla ben kesinlikle 5 nolu East Sonata'nın yanına yazılmasından yanayım. Tabii bir de 10 nolu Shadows Enigma gözüküyor. Bu Torok temsilcisi Nevzat Avcı'la 98 gün önce yarış hayatına çimde güzel bir dördüncülükle başlayan ve bir ara veren, tabii 3 Arayı biraz geçkin de olsa bir ara vermesine rağmen güzel hazırlıklarla ve bayağı da bir eşkalli at yakışıklısı desek herhalde yeridir. Bu safkan bence kesinlikle ihmal etmemek lazım. O yüzden benim önceliğim 5, 6, 10. Ama bu üçlünün dışında da birkaç safkan daha yerim var derseniz de o zaman 4 nolu Drunken Master, 8 nolu Kara Örs, bir de 1 nolu Black Fig önerebileceğim diğer isimler. Önceliğim 5, 6, 10, daha sonra 4, 8, 1. Günün son koşusuna geldik. Satış koşusu var. 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum yarışına. 13 safkanın yer almış olduğu koşuya başlamadan önce bakalım bunların fiyatı ne kadar. 1 milyonun üzerinde çünkü bunlar 650 bin ama bunlar tabii 4 ve yukarı yarış olduğu için bunlar 3 ve yukarı olsaydı, o 3 yaşlı olsaydı hemen tavan yapıyor ama 650 standart bunlar ya. 590 var. Obra da 590. Ama Obra da maşallah 10 yaşına geldi. Ama parasını çıkarır mı? Ama iki tane yarış kazanırsa çıkarır herhalde. Masraflar arkadaşlar, at masrafları gerçekten çok ağır. Yani bazen dışarıdan bakıyoruz kolay gibi gözüküyor ama inanın feci bir masraflar var. Yani hiç ummadığınız masraflar var yani. Allah yardımcılar olsun. Kolay da iş değil. Çünkü her hafta koşmuyor yani. Gelelim son koşuya. Ben 7 nolu Obrada ile başlayacağım. Yine bu 10 yaşına geldi. Yakalamış olduğu bir form var. Bence bu formuyla arada 1-2 yarış daha götürür diye düşünüyorum. Çünkü bir ay sonra artık Obrada bence fazla yarış kazanma şansı düşer ama tabelası yapar mı? Parasını kurtarır mı? Kurtarır. Neden kurtarmasın? İyi bir isim çünkü. Ama bugün yine ben de 7 nolu Obrada ön planda. 4 nolu My Private. <clears throat> Evet, bu hakim temsilcisi Nevzat Avcı da yine son yarışta güzel birincilik elde eden bu isim yine burada formda ve şanslı gözüküyor. Tabii 5 nolu Selanik Prensi. Mendil temsilcisi Görkem Özçelik'te arka arkaya 2 beşinciliği de fena değil bu safkan. En son Obrada'nın yarışında da beşincilik elde etti ama bu safkan her geçen gün aşama aşama formunu yükseltiyor. Ben o yüzden bu safkanı ön plana alıp bu son koşuda 7-4-5'i biraz daha ön plana aldım. Ama bu üçlünün dışına yazarsak da bu 13 nolu Nico'ya dikkat etmek lazım. Bu safkan da fena değil. Bu aralar hoşuma gidiyor. Bir de 8 nolu Rin Tin Tin. Bu safkanı ilave edip bu ayağı 7-4-5 daha sonra 13-8 olarak önerebilirim. Hemen şablonumuzu da paylaşalım arkadaşlar. Önce İzmir'i paylaşıyoruz. Hemen arkasından Antalya şablonu var. Dediğim gibi arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Emojilerinizi bekliyorum. Hani hiçbir şey yazmasanız bile selam aleyküm deyin. <laughs> Aleyküm selam derim. Hani bu kötü bir şey değil. İnanın ücret yok. Bazı arkadaşlar gerçekten bakıyorum ya ben bunu yaparsam ücret kesin mi? Dışarıdan görüyorum çünkü. Bilmiyorlar. Ben onlara da bir şey diyemiyorum. Bilmiyorlar. İşte ben de o yüzden söylüyorum sürekli. Neyse her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlığınız da önemli. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.